Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta arkadaşlar aralar bugün vurma oyunu oynuyoruz arkadaşlar tekrar. Baş, başlıyoruz arkadaşlar. Biraz sesim arkadaşlar şey arkadaşlar. Başlıyoruz. Bak izleyin arkadaşlar. Hop hop hop. Artık diye tutuyorum bunları arkadaşlar. Biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar ben çok değiştirdim. Oyunda şöyle bir şey var. Bakın şöyle bir şey var. Nerede? Ha şurada. Bakın şöyle. Buradan böyle tandeminizi değiştirebilirsin. Tamam şeyi açalım. Açalım tamam. Şeyimizi de aldık tamam. Şimdi, şimdi oyun böyle arkadaşlar. Şimdi başlıyor. Tamam. Arkadaşlar. Ben burada kaldım. Buraya astım arkadaşlar. Çık. Şimdi burası bayağı zor benim için yalnız. Bence biraz değiştirmeye zorunda. Arkadaşlar. Bu V I P doğru. Tamam. Vur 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 vur. Arkadaşlar. Şimdi vuruyoruz. Vur vur vur. Oyunu değiştim bayağı arkadaşlar. Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Şimdi. Oyunda şöyle bir şey var arkadaşlar. Şey, sesim yüzünden arkadaşlar şey yapamıyorum. Tamam. Oyunda böyle bir şey var. Arkadaşlar. Ben buradan böyle şeyler aldım. Oradan daha fazla vurabiliyorum. Bir de bunları daha yeni gördüm. Tamam başlıyoruz. Şimdi vur vur vur. Abi vur vur vur. Şimdi vuruyoruz. Vur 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 vur. iki bin. Tamam. Şimdi yapıyor muyuz? Tamam. İzleyelim. Değil mi? Yapamıyoruz değil mi? Aa iyi. İyi. Kötü değil. Kötü değil abi bu arada. Tamam. İyi vuruyoruz tamam. Orada. Ama gittikçe zorlanıyor. El, seviye üç abi. Buna vuralım. Hop. Abi. Hop. Vuruyoruz ona. <coughs> Şimdi. Tamam. Hediyemiz geliyor arkadaşlar. Hop. Aç. Tamam. Açtım. Devam. Bayağı şey aralandı. Tamam. Şimdi. Vurur. Sadece ben vurayım ben de. Tamam. Valla niye tandem buluyorum ki? Arkadaşlar. Bence ben şöyle yapalım. Bakın. Hop. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Aa.
Dur. Ha, böyle daha iyi oluyor bence. Tamam. Böyle vuralım arkadaşlar. Vur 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 vur. Niye biz kendimiz tıkla, tıklayarak vuruyoruz? Neyse. Bunu daha daha yeni gördüm. Şimdi gördüm bu arada. Tamam. Başlıyoruz. Vur. Vur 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 vur. Başla başla başla. Vur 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 vur. Onu da sizler için değiştim. Tamam. Çünkü video çekeceğim dedim. Şimdi bat. Pat. Vur vur. Hop. Vur vur vur. Vur abi. Vur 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 vur. Vuruyorum. Vurdum abi. Abi vuruyoruz şu anda, tamam. Vuruyoruz. Abi vur vur vur. Şimdi. Vuruyoruz arkadaşlar. Bence bir yer değişmemiz lazım, hop. Tamam. Şimdi. Vur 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 vur. Vur vur. Tamam. Bana şey yani şeyimiz de açacak. E, şey, şeyimiz de açacak, çevirme şeyimiz. Bir de şeyimiz de açacak. İyi. E, hediyemiz de. Aa, kazandım bir tane. Hop. Ne çıktı? Hadi bir kazanma. O. İyi. Şimdi gift. Aa. Şimdi be, şimdi de beş x yaptım, çok güzel. Tamam. Şimdi hop. Şimdi. Şimdi devam. Abi. Abi. Şimdi devam. Vur. elli bin kazandım oğlum ben. O da elli bin var çünkü. Vur vur vur. Vur abi. Vur. Tamam. Şimdi. Vur. Şimdi vur. Vur vur vur. Şimdi. Adam da buraya daldı. Adam da işte. Adam da işte, ben de içemedim. Değiş değiş değiş. Hop. sekiz bin falan var abi. Tamam. Olayım yani. Tamam. <coughs> Daha değişti, tamam. <coughs> Abi. Şunu. Tamam. Şimdi adamı yeneceğiz abi. İzleyin. Hop. Tuş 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 tuş. Hop. Bab. Bye bye çocuğum. Çocuğum bye bye. Tamam. Abi bir, bir tane duvarım kaldı. elli bin şeyini aldım. Alacağım alacağım alacağım. Şimdi bitti. Tamam. Şimdi. Gidiyoruz abi. Şimdi. elli binim çalındı. Tamam. Yaptım. Evet. Şimdi video bitiyor arkadaşlar. Like atın, abone olmayı, yorumlar lütfen. Sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.